Sayın Milletvekilim, Parti Meclisi üyem, İl Başkanım, değerli yöneticiler, Vezirköprü İlçe Başkanım, değerli belediye başkanı adayı arkadaşlarım, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın değerli üyeleri, kıymetli misafirler, sivil toplum kuruluşlarının, sendikaların değerli temsilcileri, sevgili muhtarlarımız, sevgili Vezirköprülüler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Merhaba. Kırsal bölgenin, Vezirköprü'nün, Vezirköprü'ye bağlı köylerin ulaşım problemlerinde Büyükşehir Belediyesi olarak gerekli tedbirleri alacak, yol iyileştirmelerini, yeni yolları, yeni hatları hayata geçireceğiz. Çiftçiye ve köylüye direkt olarak destekler sunulacak. Bizim belediye yönetimimizde çiftçiye gübre, tohum, fide ve alım garantisi gibi destekler sunulacak. Bu Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki İstanbul, Ankara, Eskişehir belediyelerinde güzel örnekleri olan uygulama Avrupa'da da, Almanya'da, Hollanda'da, bizim Konya'mız kadar Hollanda'da hayvancılık ve tarım güzel bir şekilde yerel yönetimler tarafından gereği gibi desteklendiği için Konya'daki çiftçiyle Hollanda'daki çiftçi, Konya'daki besiciyle Hollanda'daki besici arasında bizim aleyhimize önemli farklar var. Biz sahaya çıktığımızda, insanlara dokunduğumuzda şunu görüyoruz. Artık yeter, artık yeter diyenleri görüyoruz. Biz bu seçimi kazanacağız. İl başkanımın dediği gibi biz bu seçimi kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Birlikte kazanacağız. Hepinize selam ve sevgiler olsun.